Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray'ın 29. haftada Beşiktaş ile oynayacağı maçla ilgili bir sohbet yapalım. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen kestirmeden meseleye girelim. Hadiseyi anlatalım. Biliyorsunuz Galatasaray 10 Mart Perşembe akşamı Barcelona ile oynadı. Tabii maçın 0-0 bitmesi, keyif yani heyecanı, coşkusu, onlar güzel şeyler. Onları bir tarafa bırakıyoruz. Maç gece yarısı saat 1'e doğru bitti. Ondan sonra Galatasaray'ın tabii hemen dönmesi gerekiyordu. Hava şartları biliyorsunuz özellikle İstanbul'da ve Türkiye'de pek çok yerde olumsuz. Galatasaray dönemedi. Cuma günü orada antrenman yaptı. Neyse Cuma günü akşam saatlerinde Galatasaray İzmir'e dönecek. İzmir'de cumartesi pazarı geçirecek, çalışacak. Pazar günü bir sanki <laughs> deplasmana gidiyor gibi tekrar İstanbul'a gelecekler ve pazartesi günde Beşiktaş ile oynayacaklar. Ve Galatasaray bu sıkışık trafiği federasyona anlatıyor. Diyor ki ey federasyon bak, Türk futbolu adına gittik Barcelona'dan iyi futbol oynadık, puan aldık, geldik, sizleri gururlandırdık. Türk futbolu adına iyi hamleler yapıyoruz. Türk futbolunun yerlerde sürünen prestijini kurtarıyoruz. Puanlar topluyoruz. Bunun ileriki yıllarda bize faydası olacak. Şu maçımızı erteleyin. Federasyondan ses soluk yok. Gidin Beşiktaş'la görüşün. Yani Beşiktaş yönetiyor Türk futbolunu. Beşiktaş'a gidiyorlar. Beşiktaş evet derse Galatasaray pazartesi 14 Mart pazartesi akşamı oynayacağı maçı oynamayacak. Salı çarşambayı işte geçtikten sonra perşembe gün Barcelona karşısına çıkacak. Düşünün arkadaşlar. Normalde tahmin ediyorum bu maçı oynatacak. Çünkü Beşiktaş'ta yöneticilerin açıklamaları var. O biz kesinlikle karşı çıkıyoruz. Niye abi? Beşiktaş'ın Avrupa Kupası maçı mı var? Türkiye Kupası maçı mı var? Sıkışık trafiği mi var? Yok. Sadece ligde mücadele ediyor. Zaten ligde kalmış liderin bilmem kaç puan gerisinde şampiyonluk şansı yok. 5-6 takım gibi ikincilik umutları var. Ama şimdi bunlar uyanık ya, bunlar hani biz efendiyiz diyorlar ya, efendi Beşiktaş, efendi Beşiktaş fırsat düşkünü. Fırsat ne yapacaklar? Galatasaray maç oynamış, yorgun gelecek, muhtemelen doğru dürüst hiç çalışmamış olacak. Bunların karşısına yorgun argın çıkacak. Pazartesi akşamı saat 8'de bir de pazartesi akşamı saat 8'de bunların karşısına çıkacak. Futbolcuların kafası, aklı nerede olacak? 2 gün sonra Barcelona ile oynayacakları rövanş maçında olacak. Bunlar da bu arada fırsattan istifade Galatasaray'ı yenip gidecekler. Vah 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 vah. Ucuz kafa.
Ucuz hesaplar. Efendim biz Avrupa kupalarında oynarken bize kimse kolaylık yapmadı. Biz de yapmıyoruz. Ya Galatasaray'dan istediğinizde Galatasaray elinde bir imkan vardı da hayır mı dedi size? Fenerbahçe ile oynamışlar. Bilmem kıytırık bilmem ne takımıyla oynamışlar. Maçları ertelenmemiş. Ertelenmediği için de hesabını kime soruyorlar abi? Galatasaray'a soruyorlar. Veya Galatasaray o günü maç ertelenmedi diye bugün kendilerinden istenen erteleme talebine onay versin hikayesine hayır diyorlar. Vermeyiz diyorlar. İşte bunların bir tane yöneticisi var. Adam açıklama yapmış. Ya böyle bir şey var mı ya? Adam bakın ne diyor? Beşiktaş ikinci başkanıymış bu adam. Adnan bilmem ne dalga kıranmış. Diyor ki Beşiktaş olarak bizim de Avrupa ve ligde üst üste yoğun fikstürlerimiz oldu. Ama maçlarımıza erteleme yapılmadı. Şimdi yapılırsa çifte standart olur. Resmi olarak bize gelen bir talep yok ama gelirse de benim görüşüm olumsuz diyor. Bunu Fanati'ye vermiş bu açıklamayı. Arkadaşlar ya bakın ya ne kadar ucuz değil mi? Ne kadar basit bir düşünce. Ya sen kardeşim Türk futbolu adına eğer bir şey varsa senin sıkışık trafiğin yok. Olabilir. Bizden yana sorun yok. Bırak federasyona, ertelense ne olur? Galatasaray çıkacak, oynayacak. Ben eminim ki Galatasaray'a siz bu tavrınızla zaten yeteri kadar doping oluyorsunuz. Galatasaray sizi oraya gömer, gönderir. Peşinden de Perşembe akşamı da Barcelona'yı gömer oraya. Merak etmeyin, bunlar olur. Bunlar olur olmasına da Türk futbolu işte kimlerin elinde? Düşünün arkadaşlar. Türk futbolunu kimler yönetiyor? Ya federasyon, sen nasıl bir federasyonsun ya? Sana böyle bir teklif gelmişse oturursun abi, dersin ki bu Türk futbolu adına önemli bir şey, ben bu kararı aldım dersin. Ve uygularsın ya. Uygularsın. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi bu maçın lagalugasını, bir takım abidik gubidik numaralarını, onunu bununu boş durmayacaklar tabii. Hep söylediğim gibi şimdi şu günlerde kış var ama kış kışlığını bak ne güzel yapıyor değil mi? Kış kışlığını her zaman yapar. Kuş da kuşluğunu yapıyor abi, öyle yapıyor böyle yapıyor. Oradan bakıyorum uçuyorlar bilmem ne yapıyorlar. Kuş da kuşluğunu yapacak. Yapmalı zaten. Puş da puşluğunu yapacak tabii ya. Bunların hepsinde abi Galatasaray nefreti var. Galatasaray kompleksi var. Hepsi abi söz konusu Galatasaray olduğu zaman böyle Yusuf Yusuf ediyorlar. Galatasaray aman başarı. Çünkü Galatasaray'ın elde ettiği başarıları, geldiği yerleri, yaptıklarını, yapacaklarını bunlar hayal bile edemezler. Bunlar dönemsel olarak bir iki tane işte böyle başarı aldıkları zaman biz şöyle olduk, biz böyle olduk, Avrupa'nın kralı olduk, nah oldunuz. Nerede oldunuz lan? Nerede oldunuz? Averaj takım oldunuz, grupta sonuncu oldunuz. Galatasaray öyle ya da böyle grubundan namağlup çıkıyor. Barcelona ile oynayacak duruma geliyor. Gidiyor Barcelona'ya.
Kök söktürüyor orada. Ki en sıkıntılı dönemde Galatasaray aslanlar gibi mücadelesini veriyor. Futbolunu oynuyor, puanını alıyor. Ülkenin gururu olmaya devam ediyor. Ama bunlar ne yapıyorlar abi? Bunlar her fırsatta Galatasaray'ı biraz daha aşağı çekebilir miyiz? Ki <clears throat> bütün hedefleri Galatasaray'ın yanına gelmek, hatta Galatasaray'ı yakalayıp geçmek olmalı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın, Galatasaray bu sene başarısız bir sezon geçiriyor. Çeşitli nedenleri var. Durmayalım üzerinde. Peki Galatasaray bu kadar başarısız bir sezon geçirirken bunların durumuna bir bakın. Bakın bakalım. Sadece ikincilik şansları var. Başka hiçbir şey yok. Liderin bilmem 20'şer puan gerisinde kalmak bunlarda. Yerlerde sürünmek bunlarda. Hakemlerle, onlarla, bunlarla abidik gubidik bir takım alver numaralar, dalga dümen işler peşinde koşmak bunlarda. Nasıl olacak peki kardeşim bu? Bak eminim şu erteleme maçı Fenerbahçe ile olsaydı inanın bana Ali Koç çoktan kabul ederdi. Çoktan kabul ederdi. Ha ondan sonra diyorlar ya Burak Elmas'ın kankası bilmem nesi falan filan. Ya Türk futbolunu düşünecek kafa lazım, kafa. Bunlar da öyle hani efendi Beşiktaş'mış bilmem neymiş. Yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Muhtemelen maç oynanacak. Ya ertelense ne olur, ertelenmese ne olur? Ama bırakın ya, bir iyi niyet gösterin. Efendim biz oynarken bizim maçlarımız ertelenmedi. Ya Galatasaray'ın suçu ne? Veya o günkü şartlar bugün mü var mı? Bugün Türk futbolu adına gram puana, yarım puana bile ihtiyaç varken Galatasaray hazır Barcelona'yı yakalamışken Türk futbolunun yerlerde sürünen prestijini kurtarma fırsatını eline geçirmişken niye yardımcı olmuyorsunuz? Gerçi şimdi hani önümüzdeki sezon bunlar Avrupa'da oynayacaklarını falan düşünüyorlar. Galatasaray olamayacak Avrupa'da. Görüntü o çünkü. Ama bunlar Avrupa'da olacaklarını falan zannediyorlar. Ama federasyonun bu hakem operasyonundan sonra bu liglerin oynanması ya da tescil edilmesi bana göre çok zor görünüyor. FIFA, UEFA, Galatasaray federasyonun tepesine, Türk futbolunun tepesine çökecek. Çökecek, bak göreceksiniz. Sen bu kadar hakemi alıp bir tarafa atıyorsun. Peki bu hakemleri niye attın abi? Sezon tamam, bu operasyonun yapılması belki gerekliydi ama zamanlama şimdi değildi. Bu zamanlamayı ne zaman yapacaktın? Mevsim sonunda ya da bu mevsimin başında yapacaktın. Sen almışsın ligin bitimine şunun şurasında 10 hafta kala bu operasyonu yapıyorsun. Bu operasyonun manası nedir? Evet, bu hakemler şaibeli, bu hakemler al külah ver takke yaptılar.
Bir takım abidik gubidik numaralar oldu. Biz de bunları tespit ettik. Bunlar Türk futbolu için zararlı mahluklar. Bunları attık. O zaman bütün diğer kulüpler soracak. Çalınan puanlarımız nerede? Bunun hesabını kim verecek? Galatasaray'ın hep daha önceki sohbetimde de söyledim. Örneğin aklıma şimdi geliyor. Galatasaray'ın İstanbul'da Ali Sami Yen Stadı'nda Altay ile oynadığı maçta son dakikada Cüneyt Çakır Efendi öyle bir penaltı verdi ki komik bile değil. Komik. Öyle bir penaltı olur mu? Galatasaray'ın uçtu gitti 2 puanı. İşte biraz önce bu Atilla Karaoğlan'ın, hani bu derbi maçı yönetecek olan Atilla Karaoğlan'ın maçlarını anlatırken, yaptıklarını anlatırken mesela ilk yarıda Puyol Sadık Emre Kılınç'ı havada uçurdu. Verdi mi penaltıyı? Vermedi. Şimdi derbi maçı yönetecek. Derbi maçı yönetecek. Trabzon maçında Galatasaray'ın 2 tane penaltısını es geçti arkadaş. Verdi mi? Vermedi. Daha bunun gibi neler var? Ne rezaletler var. Vermişler bu Atilla Karaoğlan'ı. İşte abidik gubidik ama Beşiktaş Başkanı her dakika ağlıyor. Zaten Rize Başkanı, Beşiktaş Başkanı, Trabzon Başkanı. Üçü aynı yolun yolcusu. İşte federasyon üzerinde bir takım etkileri olmuş, bilmem nereler olmuş. Bu operasyonların geçen sene Beşiktaş'ın nasıl şampiyon olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bu sene biraz mamaları kesilince hemen saldırdılar hakeme. İşte 13 hakemi ekarte ettiler. Lan geçen sene bu hakemler sayesinde şampiyon oldunuz. Geçen sene bilmem Hatay'a 7 tane, bir Alanya'ya kendi tesislerinizde antrenman yaptırdınız. 2 gün sonra kendi futbolcunuzun antrenör olduğu o Çağdaş mıydı neydi? O aldınız abidik gubidik bir golle şampiyon oldunuz. Hakemler o zaman iyiydi. Federasyon o zaman iyiydi. Şimdi birazcık böyle menfaatlerine dokundu mu vururlar. Neyse. Maçın hakemi dediğim gibi Atilla Karaoğlan'mış. Al külah ver takke, yorgun diyecekler. Aklı Barcelona'da diyecekler Galatasaray'ın. O olacak, bu olacak. Medya zaten malum tipler. Bunların neyse abi ya, yalamasını, yıkamasını yapacak diyelim basit haliyle. Öyle gidecekler. Oradan Galatasaray'a çakacaklar. Buradan Galatasaray'a çakacaklar. Galatasaray yıpranmış bir şekilde Barcelona'nın önüne atacaklar. Galatasaray Barcelona'ya elenirse de oturup kına yakacaklar. Ama kınayı ben bunlara şöyle yaktıracağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Barcelona'yı oraya gömer. Bunlar da bu defa üzüntüden renk olsun diye kınaları münasip yerlerine yakarlar. Ya kardeşim yapmayın, etmeyin, etmeyin. Galatasaray bir tarafa, sizler bir tarafa. Bir tarafa diyorum. Hadi Fenerbahçe'yi biraz ayrı tutuyorum. Siz kimsiniz ya? Nesiniz ya? Başarınız ne? Etiniz ne? Butunuz ne? Kusura bakmayın, bunları söylemek zorundayım. Söyleyeceğim kardeşim. Benim camialarla bir sorunum yok. Ama Tutup da orada burada böyle ahkam kesen, palavra sıkan bir takım dalga dümenci tipler, geçmişi ne olduğu belli olmayan, yorumcu geçinen bir sürü dangalaklar ona buna ahkam kesiyorlar, gider yapıyorlar. Galatasaray'la ilgili sizin bir şey söylemeniz, bir görüş belirtmeniz, bir değerlendirme yapmanız zaten muteber bir şey değil de bunu yapmaya bile hakkınız yok. He? Neyse yani bu konuda çok dediğim gibi farklı şeyler söylemek geliyor içimden ama federasyon federasyonsa abi der ki Galatasaray'dan bana böyle bir istek geldi. Ben de Türk futbolunun geleceği açısından, menfaati açısından, çıkarları açısından pazartesi günü maçı oynatmıyorum der. Olur biter. Beşiktaş'a gideceksin. Beşiktaş izin verecek. O olacak. Beşiktaş fırsat düşkünü. Antrenman yapamamış, doğru dürüst çalışamamış. Barcelona yorgunu gelecek. Bunların karşısına İzmir'de 2 gün çalışacak takım. Bunların karşısına çıkacak. İddiası olmayan, ligde olmayan, kupada olmayan, herhangi bir iddiası olmayan Beşiktaş maçın ertelenmesine karşı çıkıyor. Niye? Niyesini boş verin. Anladınız siz meseleyi. Ondan sonra biz efendiyiz, biz şuyuz, biz buyuz diye. Ne efendisiniz? Sizin efendiliğinizi sevsinler. <laughs> Arkadaşlar neyse ya, noktayı koyalım. Fazla da uzatmayalım. Ne demek istediğimi anladınız. Şu cümleyi tekrar edeceğim. Federasyon federasyonsa göstersin, maçı ertelesin. Ama ister ertelesin, ister ertelemesin. Benim bildiğim Galatasaray hem Beşiktaş'ı Ali Sami Yen'e gömecek hem de Barcelona'yı gömecek. Görüşeceğiz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve de ne paylaşmayı mı? Paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.